Su çıkan parkı değerli takipçilerim buraya deniyor. Ee, biraz önce de söylemiştim. Dinar'a üç dört kilometre uzaklıkta. Kime sorsanız gösterirler. Bu su bir kayanın altından çıkıyormuş. Vallahi harika bir ses, harika bir manzara. Burada bir de eski yıllarda, yetmiş yıllarında yapılmış, tarihi eser süsü verilmiş, kültür yapmışlar, e, mimari çok güzel yapmış bir otel var. Şöyle kameramız hafif bu tarafa doğru dönsün. Burada ördekler var. Ördeklerin keyfine de yüzecek yok. Ne güzel vallahi böyle burada yüzüyorlar. Harika ya. Ya e, buranın kavurması ve pideleri meşhurmuş. Buraya geldiğiniz zaman biliyorsunuz Afyon'un eti e, çok lezzetlidir. Soğuk bir memleket olduğu için. E, şu anda Nisan'ın on altısı ama havalar sıcak. Güzel gidiyor. E, kavurma sevenler buraya geldiğiniz zaman hem pidesinden hem de kavurmasından burada yiyebilirsiniz. Tesis burası. Harika bir ortam.